Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Mutfak çatlak, duvarlar çatlak, her şey çatlak.
Kocam öleli, kocam öleli yirmi sene şey.
Evet sallanıyor, ev çok kötü sallanıyor. Acayip korku içindeyiz ama mecburuz yani. Nerede kalacağız bu kış ortası soğuk. Yaşlı bir bay annem var, yaşlı bir tane karşıda teyze var. İkisi de yaşlı, yürüyemiyorlar. Mecbur yani yeniden yapılması istiyorum, bir de da- dayanıklı olsun yani. Her korku içinde yaşamak da istemiyoruz.
Kaç yıllık binalar?
Yani burası otuz sekiz kırk seneliğe yakın.
Yok yok. kırk aşkın.
kırk aşkın yani.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Nesrin Akay.
Efendim siz de bu dairelerde yaşıyorsunuz.
Evet, yedinci bloktayım. doksan üçte geldim buraya. Ve e, yıllardır yapılan bir bina, lojman olarak yapılmış. Şimdi burası devletin olduğu için arsa da bize ait değil. Normal müteahhite verdiğimizde yüz yüz elli bin fark istiyor. Ama biz buranın yine TOKİ'nin yapmasını istiyoruz. Daire. TOKİ yapsın, herkese kendine göre dairesini versin, yine toplu konut olarak yapsın, versin, biz buna razıyız. Yani ÇÜK raporu alındı, Ekim'in yirmi yedisinde belediyeden onaylanmış, çıktı, bazılarına geldi, daha bize gelmedi, sekizinci bloğa gelmiş. Ee, şey yaptım, okudum ben, iki ay süre tanıyor. Tabii bu da aralığın yirmi yedisi gibi oluyor. Demirler zaten görünüyor yani, belli işte çıkmış.
Sat.
O tarafın yine aynı şekilde.
Şurası da çok...
Beşik gibi sallanıyoruz. Aynı.
Neler
He.
Çok kork.
hissediyorsunuz?
Vallahi ben sallanmadım, bilmiyorum.
Korku içindeyiz.
Vallahi ben sallanmadım, bilmiyorum.
Affedersin, affedersin. Nereye gitsek titriyoruz.
O gün
Dedim orası tehlikeli, orası her yer tehlikeli dedim.
Durumum kötü. Komşularım yardım ediyor bana.
Tapu Kadastro Müdürlüğü yazıyor, tamam mı? Tapu Kadastro Müdürlüğü yazıyor. Ondan sonra belediye, Kartal Belediye Başkanı kentsel dönüşüm. Binanız hasarlı. Bilginiz olsun. Belediye gelin görüşelim. E belediyede gittik, belediye diyor ki bu, bu yazı size yanlış geldi. Ya devlet dairesi, ben de kamudan emekliyim. Devlet dairesinde insana yanlış gelir. Ondan sonra yazıyı gelip toplayacaklardı. Hani ne gelen var ne de yazıyı toplayan var. Gelip bizden geri alacaklardı. E binaların hali de bu. doksan dokuz depremini yaşadık. Hepsi biliyor arkadaşlarım. Hepsi burada oturan insanlar. Adamlar hem içinden kaçıyorlar hem kiraya veriyorlar. Yani düzensiz bir şeyde oturuyoruz. Meftayı koydun tabuda götürdün. Defnettin geldin. Biz tabutun içinde canlı yaşıyoruz.
O değil, yok. O öldü. Onun yavrusuydu herhalde. Bu, bunlar, bunlar.